Değerli basın mensupları, değerli Zafer Partililer, Türk milliyetçiliği kadim Türk devlet geleneğine sahip çıkmak demektir. Devlet ise ancak töre ve adalet ile mümkündür. Bir Türk atasözü vardır. İl gider töre kalır diyor. Bakın, il gider töre kalır. Töre, adalet topraktan daha önemlidir. Biz İstiklal Savaşı'nı hukukla vermiş bir milletiz. Adalet mülkün temelidir ifadesi bir duvar süsü değildir. Her Türk milliyetçisi, her Atatürkçü güçlü bir Türkiye'nin ancak adaletin hakim olduğu bir Türkiye ile mümkün olduğunu bilmektedir. Üstelik mensup olduğumuz İslam dini ve İslam medeniyeti adaleti emrediyor. Kin duyduklarınıza karşı bile adil olmalısınız. Bir emirdir. Kin duyduklarınıza karşı. Osman Kavala'yla, Can Atalay'la politik olarak en kararlı ve sert şekilde mücadele ederiz. Ancak Türk devletinin bütün vatandaşlarına adil yargılama yapması gerektiği noktasından da taviz vermeyiz.